Honda Jazz'la birlikte Alaçatı'dayız. Jazz, Honda'nın küçük sınıf hatchback modeli ve 2001 yılından beri üretilerek iki kasa eskiten ve 5 milyondan fazla satan bu araç uzun bir aradan sonra yeni haline kavuştu ve 3. nesliyle yanımda duruyor. Bakalım Jazz bu sınıfın beklentilerine iyi cevaplar verebilecek özelliklere sahip mi? Gelin her zaman olduğu gibi bu aracı hep beraber inceleyelim. Aracı anlatmaya yine her zaman olduğu gibi dışından başlayalım. Dış tasarımında bir kere 95 milimetrelik bir büyüme söz konusu. Bunu araca baktığınız zaman bile kolaylıkla anlayabiliyorsunuz. Özellikle bu çıkık tamponlar otomobilin eskisiyle fazla benzer olmasına rağmen daha değişik olmasında pay sahibi. Ayrıca yeni nesil gündüz led farları da burada otomobilin daha modern ve daha elit görünmesini sağlamış. Otomobilin profiline bakacak olursak da burada da iki tekerlek arasındaki 30 milimetrelik bir genişleme olduğunu söyleyebilirim. Bu tabii ilk başta aracın iç mekanında daha geniş yaşam alanı olduğu anlamına geliyor. Ama bu konuya da birazdan geleceğiz. O yüzden şimdi son olarak dış tarafta otomobilin arkasına bir göz atalım. Genel hatlarıyla Jazz'ın zaten eski haline benzediğini söylemiştim. Bu durum arkada da kendini gösteriyor. Ama burada yine daha modern hatlar ve daha farklı bir stop tasarımına yer verilmiş. Eskiden sadece çamurluğun üstünde duran stop lambası burada yeni bir eklentiyle bagaj kapağında da yer alıyor. Ayrıca tamponlar da bu süs şeklindeki detaylarla daha sportif bir havaya büründürülmüş. Peki Jazz'da nasıl bir yükleme hacmi sunuluyor? Hemen açıp bakalım. Bagaj görmüş olduğunuz gibi eşyaları rahatlıkla içine alabilecek bir genişliğe sahip. Buradaki yükleme hacmi 354 litre olarak belirtiliyor ve bana sorarsanız bu tip bir küçük sınıf için gayet yeterli. Bir de arka koltuklara bakalım. Burada bizi neler bekliyor? Arka sıradaki yaşam alanından bahsetmeden önce Honda'nın bu Magic Seat diye adlandırdığı koltuklarından söz edeyim. Bu görmüş olduğunuz şekil değiştirme sayesinde burası adeta bagaj gibi bir alana sahip oluyor ve bence çok fonksiyonel. Peki nasıl bir yaşam alanı sunuluyor onu da göstereyim.
Görmüş olduğunuz gibi ön koltuk her zamanki gibi benim oturma pozisyonumda ve ben 1.78 boyundayım. Burada inanılmaz derecede bir diz mesafesi var. Yani değil küçük sınıf bir hatchback, bunun bir üstü kompakt sınıfta bile böyle bir diz mesafesi sunulmuyor. Bence bu konuda Jazz çok iddialı. Baş mesafesinin de çok iyi olduğunu söyleyebilirim. Sürüşe başlamadan önce son olarak da hadi ön sıraya bakalım. Ve geldik Jazz'ın kaptan köşküne. Burada Honda'nın diğer tüm modellerinde olduğu gibi yine sürücü odaklı asimetrik bir kokpitle karşılaşıyorsunuz. Bence burada kullanılan detaylar gayet güzel. Konsolun üstünde deri kaplamışlar ama yine de kullanılan malzemelerin sert plastikten olduğunu söylemem lazım. Burada daha önce test ettiğim Honda HR-V'de olduğu gibi yine aynı tipte dokunmatik bir multimedya ekranı var. Bunun kullanımı gayet kolay ama benim bir tane eleştirim var. O da ses düğmesinin bu şekilde dokunmatik olması. Yani onun burada yuvarlak bir düğme vasıtasıyla kullanılması bence daha rahat olabilirmiş. Klima kumandaları da yine dokunmatik ve onu da kolay bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Küçük eşyalar için bolca alan var. Vitesin önünde iki tane bardaklık ve onun önünde de başka bir alan. Ayrıca el freninin yanında yine ufak ufak eşyalarınızı koyabileceğiniz, bozuk paranızı koyabileceğiniz bir yer var. Kol dayama da hiç fena sayılmayacak kadar geniş. Fakat burada da yine bir tane eleştirim var. O da kol dayamanın yükseklik ayarı olmamasından dolayı otomobili kullanırken pek bir işe yaramayacakmış gibi gözüküyor açıkçası. Göstergeler okunaklı, direksiyon ele iyi oturuyor ve üzerindeki kumandalara da erişmek bence gayet kolay. Artık sürüşe başlama zamanıdır diye düşünüyorum. Bence marşa basalım ve yolumuza bakalım. Sonunda Jazz'ın direksiyonu başındayım. Jazz'ı basın lansmanı kapsamında burada Çeşme çevresinde birkaç zamandır kullanıyorum ama çok fazla vakit geçirmiş olduğumu söyleyemem. Yine de tecrübe ettiğim detayları her zaman olduğu gibi kısaca sizinle paylaşacağım. Aracın dış tasarımından ve içinden bahsettim. O yüzden bence direkt olarak motorundan ve sürüş özelliklerinden bahsedilebilir. Yeni Jazz'da artık sadece bir tane motor seçeneği sunuluyor. O da 1.3 litrelik benzinli bir ünite. 102 beygir güç ve 123 Nm tork üreten bu motor isterseniz 6 ileri manuel şanzımanla, isterseniz de benim kullandığım bu test aracındaki gibi CVT otomatik şanzımanla alınabiliyor. Bu yeni 1.3 litrelik benzinli motor eski nesildeki 1.4 litrelik motorun yerine konumlandırılıyor. O motorda manuel şanzıman 5 ileri oranlıydı. Bundaysa 6 ileri oranlı artık. Motor performans beklentilerini sınıf standartlarında karşılayabiliyor. Eğer çok fazla bir beklentiniz yoksa bu motorla memnun olabilirsiniz. Motor 1.3 litrelik hacmi dolayısıyla yüksek bir performans sunmuyor tahmin edebileceğiniz gibi. Ama şehir içi kullanımındaki beklentilerinizi sonuna kadar karşılayabiliyor ve ekonomik de bir yapısı var.
Ayrıca otomobilde hem motoru kapatan start-stop sisteminin sunulması hem de Honda'nın bu meşhur ekosisteminin olması dolayısıyla yakıt tüketimini rahatlıkla kontrol altına alabiliyorsunuz. Önceden kilitlenmiş 7 orana sahip CVT şanzımanı direksiyonun arkasındaki bu kulakçıklar vasıtasıyla manuel olarak kumanda edebiliyorsunuz. Ama açık söyleyeyim, geçişler tabii ki klasik tipteki bir otomatik şanzıman gibi değil. Yine de size bu manuel kullanım şansını sunuyor olması da bir avantaj. Yapılan iyileştirmeler sonrasında Honda, Jazz'ın yalıtımının eskisine oranla çok daha iyi olduğunu söylüyor. Bunu kullandığım süre boyunca ben de yol ve rüzgar sesi anlamında bir iyileştirme olduğunu gözlemlediğimi söyleyebilirim. Ama bozuk zeminlere girdiğiniz zaman yerden alınan gürültü, yol sesi kabinde duyuluyor. Yol tutuş konusunda da Jazz'ın hiç fena olmadığını söyleyebilirim. Yani çok hisli bir direksiyonu yok ama isteklere iyi cevaplar verebiliyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir dönüş yaparken bile çizgisini kesinlikle bozmuyor ve güvenli bir şekilde virajları dönebiliyorsunuz. Gelelim Jazz'ın yakıt tüketimi konusuna. Daha önce zaten motorun ekonomik olduğunu söylemiştim. Ben bu aracı birkaç saattir kullanıyorum ve 80 kilometre yol kat ettim. Şu anda yol bilgisayarında bana 5.4 litrelik bir tüketim ortalaması gösteriliyor. Fabrika verisinin bile karma kullanımda ortalama 4.9 litre olduğunu dikkate alırsanız bence benim yakalamış olduğum 5.4 litrelik değer gayet iyi. Tabii her zaman olduğu gibi şehir içinde geçirdiğiniz zaman arttığında bu tüketim değerinin de biraz yukarılara çıkacağını bilmenizde fayda var.